Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar, İstanbul'un fethinin 571. yıl dönümü dolayısıyla paylaşım yaptı. Bayraktar sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda milletimiz ve insanlık için gayret gösteren Fatih'in torunlarıyla birlikte yol yürümenin gururunu yaşıyorum dedi. Selçuk Bayraktar, İstanbul'un fethinin 571. yıl dönümü dolayısıyla sosyal medya hesabından bir paylaşım yaptı. Bayraktar yaptığı paylaşımda şu ifadeleri kullandı. Medeniyetimiz gençlere güvenmeyi ve gençlerle yol yürümeyi öğütler. İnançlı bir genç gün gelir gemileri karadan da yürütür, roketleri gökyüzüne de fırlatır. Milletimiz ve insanlık için gayret gösteren Fatih'in torunlarıyla birlikte yol yürümenin gururunu yaşıyorum. İstanbul'un fethinin 571. yıl dönümü kutlu olsun.